Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber eFootball 2023 oynuyoruz. Evet. Ay evet, yani doğru yer. Hı? Ha. Evet, şimdi burayı kontrol edeceğim. Ödüllerim neymiş? Almışım. Kaçıncı sıradaymışım ne? Sonuncu olmuşum. Evet. Evet, başladım. Başlıyoruz, başladık. Messi orada. Messi alamaz. Ronaldo. Olsun. Hop. Fekir verdi pasını Ronaldo'ya. Ronaldo. Ne oldu be? Ronaldo topu aldı. Messi. Messi'nin karşısında defanslar var. Messi arıyor. Ronaldo nerede diyor herkes. Oo. Kornel'e çıkıyor. Kornel, Kornel, Kornel. Tek diyebildiğimiz şey Kornel. Ekranı da değiştirme. Hadi Ronaldo şurada. Hadi. Hayır, Ronaldo'yu kaçırdık. Ronaldo nerede? Hop. Ronaldo orada. Gol! Asu, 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 ama asu. Su.
Evet. Şu an topu alamamış bir durumdayız. Messi aldı şimdi. Messi'ye verdiler. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ver Fekir'e. Fekir fakir. Hadi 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 hadi. Ya Messi nerede? Tamam Messi. Aman işte Ronaldo nerede? Evet, karar offside. Oho, gelene gidene nereden kayıyorum ya? Hadi. Hayır. Sergio Ramos. Bitirir adamın işini. Ramos kayarsa farklı. İşler değişir. Çok farklı bir şey. Ramos'un kayması. Hayır hayır, yok bir şey. Tamam geç. 100 tane gol bekliyorum şimdi. Acaba Fenerbahçe'den Tadic'i alabilir miyim oyunda? Alabilirsem alırım ha. Hayır. Hayır. Aldım. Messi. Bu adam neyin nesi? Fekir, Fekir, Fekir. Ya Fekir. Çalım atmayı bilmiyor Fekir. Hadi hadi. Al. Alamadı. Ronaldo sen de alamadın. İşte şimdi son noktayı koyma zamanı. Evet. Dakikalarda hayır, dakikalar 46. Ne bileyim ben. Yani bir şey bulamadım.
Hoca 2 dakikalık uzatma verdi. Neyine verdi onu da bilmiyorum. Hocam niye verdiniz ki? İlk yarı 1-1. Evet, ilk yarıdan çıkmış bir durumdayız. Şimdi bu adamlar işini görecek. Hemen. Hayır. Ne oldu? Niye dışarı attı? Evet, yine bir gol mü geliyor? Sanki gole benziyor he. Golün kokusunu aldım, attılar. Casillas. O ellerini var ya altına batır. Eldivenlerini var ya altına batıracağım, altına. Altın eldivenle kurtarış yapacaksın. Top bile altın olacak. Senin dokunduğun her şey altın olacak. Git rakibe dokun, o altın olur ha. Sonra da maçı kazanırız. <laughs> Ha, ben bir daha konuşmayacağım. 2-1 ne ya? Şimdi görürler. Ya yeter. Paslarım hiç mi geçmiyor ya? Ronaldo Messi 1-2-3. Bu ne ya? Hayır. Bu ne, ben değil, onlar istedi. Çakalım mı şuradan bir yerden? Kim alırsa. Oradan Ronaldo varmış. Hayır. Hadi. Hop. Hayır hayır, al onu. Aynen. Messi değil, Elber. Bugün ağlıyoruz ya. Harbi bugün ağlıyoruz. Yakından takip et. Of. Bugün ağlıyoruz. Bugün vallahi ağlıyoruz. Ağlatıyorlar bize.
Hayır, ağlamıyoruz. Ağlatıyoruz. İyi bakın iyi. Hop. Şu gole bir bakın. Hop. Hadi. Ya Diop var ya, böyle defansı var ya. Ayağına mı kaysam? Hop. Ramos. Bunu hak etmiştiniz artık. Yani hep gol atıyordunuz. Hadi şu gole bakalım. Görün şu golü. Görün. Aynen. Bak bak gole bak. Tribünlere bak. Demek istedim. En yakındaki adama verecek. Evet. Bu takıma bir şey eksik. Neyi eksik ya? Sanki bahçesi var ama feneri yok. Öyle bir şeye dönüşmüşüz be. Hadi, hadi Messi. Bu senin son şansın be. Messi'yi oyundan çıkarıyorum. Tadic'i alıyorum, yeter. Tadic'i buldum ama Fener zamanı değil, Ajax zamanı. Alayım mı? Bekleyin, bu kadroya bakalım. Şu an değil de başka bir zaman. Hatta almayalım diyorum. <clears throat> Evet. Almayacağız Tadic'i. Son dakika haberi. Bu arada yeni shorts videosu attım. Herkes baksın. Evet, Messi pasını verdi. Fekir. Bu sefer hiç artistlik yapmadan direkt golümü atacağım. Hemen Messi. Messi burada. Ronaldo. Hayır, Fekir burada. Hop. Şuradan Messi. Hadi Ronaldo. Hadi. Hayır. Hemen. Hayır, hayır, hayır. Hop. Hop. Son anda. Hemen. Messi. Messi'ye geri. Messi'den Ronaldo'ya. Ronaldo. Messi. Bu adam neyin nesi? Messi. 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 Goat. Hayır, Goat Ronaldo.
Ama Barcelona zamanı Messi çok iyi. Ama en iyisi 2008 Ronaldo. 2008'de Ronaldo'nun alamadığı tek kupa var. O da Dünya Kupası. Onu da alsa var ya. Hayır, Messi, Messi. Bu adam neyin nesi? Hayır, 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 hayır. Tamam, tamam. Casillas'ı çıkaralım mı ya? O hiç kurtaramıyor gibi. Bir önceki maç hadi eldivenlerini altına boyatayım demiştim de. Yok ya, hak etmiyor bence. Tadic <laughs> diyorum, Casillas. Hemen. Messi. Evet. Ronaldo. Elbir'in orada mükemmel bir şutu vardı ya. Takıma İbrahimovic lazım mı sizce? Lazımsa alacağım. Basbayağı İbrahimovic'i alacağım. Alayım mı? Offside, hayır. Evet, offside'ı kullandılar şimdi. Hadi aldık. Ronaldo, Messi. Ronaldo, Messi. Ronaldo, Messi 1 2 3. Hayır. Çok dışarıda kaldım. Hop. Hadi. Hadi. Ronaldo, Messi 1 2 3. Kay. Sen kay. Sen kaymadın ama top aldın. Ara pas klas. Bakın bakın nasıl da ara pas. Ara pas klas. Hadi. Çok gitmiş. Öyle böyle değil.
Hemen acilen aldım Fekir'i. Fekir, Fekir, Fekir. Hop, son anda kandırmaca Ekir. Evet, topla oynamayı başardı. Evet, şu an başladılar. Hayır, hayır, hayır. Bu gol girmez. Aa, biz 2-1. Aman biz 1-1'iz. Ben 1-0 yeniyoruz diye sanıyordum ya. Hemen o zaman o yüzden artistlik yapmaya çalışıyordum ya ben. Bilsem hiç. Hadi. Elber. Elber Melber. Fekir. Hadi Ronaldo. Hadi. Hadi. Hayır. Ronaldo. Hayır. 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 Ya Messi ile atmadım yanlışlıkla, Ronaldo ile çektim. Böyle bir kaleci görmedim hayatımda ya. Şimdi o kalecinin işini bitirmedim mi ben? Nerede bizim Ronaldo? Hadi. Yeter, Ronaldo'ya atılan her top niye böyle sonuç alıyor ya? Ronaldo'ya bir şey değmiş hocam bu maç. Al. El kolu yaptın o kadar. Hemen ver. Geç oraya Ronaldo. Aynen. Hadi. Böyle gol mü var? Ronaldo'ya kötü dedim. Anında cevap verdi. Kaleciyi övdü. Kaleciye nazar değdi. Bakın bakın. Hop. Neredeyse ceza sahası dışından. Saatte en az kaç kilometre gitmiştir bu?
O saatte 90 kilometre vardır. 90 ne? 100 kilometre. 103 gibi bir şey. Hadi. Hadi Fekir. Fekir Messi. Ronaldo Messi 1-2-3. Hadi Ronaldo'yu biraz daha ileri alalım. Öyle verdirelim pasları. Aa, aa. Tamam. Geri aldık. Ronaldo. Ronaldo. Hayır. Hayır. Bunu siz istediniz. Ronaldo'ya öyle güzel gol attırdınız da. Şimdi izin vermiyorsunuz. Hop. Al Ronaldo al. Hayır. Kale direkleri yine hoplattın yürekleri. Wow, kale direkleri yine hoplattı yürekleri. Hadi. Hadi. Önünde duvar var Ronaldo'nun. Ama duvarı geçti. Top kaleye ulaştı ama kaleye vurmadı. Ronaldo'nun hedefi zaten başkaydı ya. Hadi hadi. Hayır. Benim paslarım kötü. Vallahi bende doğru düzgün pas atan yok ki. Aa, Sergio Ramos son anda. Son anda Ramos. Ramos'la Messi aynı takımda. Hop. Ah, hayır. Kime faul? Ya ben mi yaptım hocam? Ben yere düştüm. Ben yapmış sayılıyorum faulü. Dikecek ha. Aynen diker. Dikti ama dağlara taşlara dik. Dediğim gibi paslarım geçmiyor benim. Neyse, videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bekleyin. Görüşü. 2 dakika daha bekleyebilir misiniz? Lütfen ödülümü alayım da.
Neymar mı geliyor yoksa? Neymar ne kadarlık onu bir hemen bakalım da. Videoya like atıp ama şu filtreyi kaldırayım da. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bakayım neredeydi bu? Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hemen bakmam lazım. Görüş 450'ymiş. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bunu da alayım mı? Niye alayım ki? Görüşürüz.